İş ilanları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Giresun Üniversitesi on dokuz sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. Bugün itibariyle, yani iki Mayıs iki bin yirmi üç. on altı Mayıs iki bin yirmi üçe kadar, e, ilan açık kalacak. Başvurmayı düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. K P S S iki bin yirmi iki yılı K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak kaydıyla on dokuz adet sözleşmeli personel alınacaktır diyor. Hangi alanlarda? Diğer sağlık personeli diş protez teknisyeni alımı var. Görev yapacağı yer, e, üniversite hastanesi, ortaöğretim düzeyinde kadın veya erkek başvurulabilir. K P S S'den doksan dört puan almış olmak, e, K P S S P doksan dörtten altmış beş puan almış olmak yeterli. Yani lise ve denge okulu mezun puanı bunlar. P doksan dört puanı en az altmış ve üzeri olması gerekiyor. kırk yaşından gün almamış olması gerekiyor başvuru bitim tarihi itibariyle. Neydi başvuru bitim tarihi? on altı Mayıs itibariyle kırk yaşından gün almamış olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, onun dışında diğer sağlık personeli yine ortaöğretim mezunu kadın veya erkek, e, sağlık meslek lisesi acil sağlık hizmetleri bölümü mezunu olması isteniyor arkadaşlar. En az altmış puan, P doksan dört puanı altmış, kırk yaşından gün almamış olması gerekiyor. E, röntgen teknisyeni iki kişi, e, orta öğretim düzeyinde arkadaşlar, e, yine kırk, altmış puan, P doksan dört puanı altmış ve kırk yaşından gün almamış olma zorunluluğu var. Yine bir tıbbi sekreter, sağlık teknikeri olarak alınacak tıbbi sekreter ön lisans mezunu, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programı veya tıbbi sekreter bölümü ön lisans mezunu olmak, P doksan üç puanının altmış olması ve başvuru bitim tarihi itibariyle de kırk yaşından gün almamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Diğer şartları yine, e, sizler detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Sağlık teknikeri, dezenfeksiyon, e, sterilizasyon ve antisepsi teknikeri olarak ön lisans mezunu arkadaşlar. K P S S P doksan üç puanı altmış ve üzeri olması gerekiyor. kırk yaşından gün almamış olması gerekiyor. Diş protez için bir ön lisans mezunu yine sağlık teknikeri alımı var. Yine şartlar aynı. Bir radyoloji, radyoterapi, bir sağlık teknikeri ön lisans mezunu arkadaşlar.
kırk yaşından gün almamış olmak ve K P S S P doksan üç puanı altmış olması gerekiyor dediğimiz gibi. Yine bir tekniker, fotoğrafçılık ve kameramanlık, medya ve iletişim mezunu olmak, en az ön lisans mezunu olmak ve fotoğrafçılık ve kameramanlık, radyo ve televizyon programcılığı, yayımcılığı, medya ve iletişim ön lisans mezunu olmak, K P S S P doksan üçten altmış almak, altmış puan almış olmak ve başvuru bitim tarihi itibariyle kırk yaşından gün almamış olmak şartları var aranan şartlar içerisinde. Bir tekniker giyim, üretim teknolojisi, moda tasarım teknikeri, ön lisans mezunu, kadın veya erkek başvurabilirler. Yine elektrik veya elektronik teknisyeni arkadaşlar, orta öğretim yani lise ve denge okul mezunu bir erkek arkadaşımız aranıyor. Yine en az K P S S P doksan dört altmış puan almış olmak ve başvuru bitimi itibariyle de kırk yaşından gün almamış olmak, erkek arkadaşlar buna müracaat edebilirler. dört teknisyen temizlik hizmeti için orta öğretim yani lise ve denge okulu mezunu olmak, yine altmış P doksan dört altmış puan ve kırk yaş sınırı var. Yani kırk yaşımı doldurmamış, yaşından gün almamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Destek personeli bir kişi, lise ve denge okul mezunu. Şartlar yine aynı. Yine bir destek personeli daha var. Isıtma, temizlik, basit bakım, onarım hizmetleri için birer kişi alınacağı duyuruldu. Başvurular arkadaşlar ilanın resmi gazetede yayımlandığı tarihten itibaren on beş gün askıda kalacak. Son gün yani on altı Mayıs tarihinde askıdan indirilecek mesai bitiminde. Müracaatlar şahsen veya posta yoluyla yapılacaktır. Fax, e-posta, internet ve başka şekilde yapılacak müracaatlar kabul edilmeyecektir. Ya şahsen ya da posta yoluyla müracaat etmeniz gerekiyor. Postadaki gecikmelerden sizler sorumlusunuz. Bunu dikkate alarak yani on altı Mayıs'tan önce yollamanızda yarar var arkadaşlar. Ben e, linki yorumlara atacağım. Detayları inceleyerek e, müracaatı düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.